Merhaba canlarım. Yine ben geldim. Öncelikle aklımda birkaç şey var. Onları yapmak istiyorum. Çünkü sonra unutuyorum biliyorsunuz beni. Ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce kartları değiştireceğim. Yeni gelen bir şeyler var. Onları denemek istiyorum. Aa, prensesi yükseltebiliyormuşum. Yükselteyim. Yükseltiyorum. Yes. Kule prensesini yükselttim. Kulemizin canı daha fazla olsun. Daha şey vursun. Hı. Evet, o okey. Kule prensesi okey. Kartları değiştireceğim. Devi çıkıyorum. Bunu da yorumlarda yazanlar var. Abla şu koçal diyenler var. Kullan. Bunu bunun yerine aldım. Devi gönderdik. Ay, gözyaşlarım. Gözyaşım pıt. Evet. Onu onun yerine aldık. Bunu yükselteceğim. Yükseltmem lazım. Çünkü düşük seviye. Onun dışında şunları da yükselteyim. Hazır girmişken bunları da aradan çıkaralım. Evet. Ne yapacaktım ben başka? Kuşu da çıkacağım. Kuşları çıkacağım. Kuşları çıkıyorum. Kuşları çıkıyorum. Bunu alacağım. Bunun yerine 3 kuşu çıkıp bir kuş almak ne kadar mantıklıydı hiç bilmiyorum ama bakalım neler olacak. 3 kuşumu verdim. 3 kuşum gitti. Tek kuş geldi. 3 kuşçuk, tek kuşçuk. Evet, onu da aldım. Bir şey daha yapmak istiyorum. Yapsam mı? Yapayım mı? Neydi o bir şey daha? Şunun yerine iskeletleri kullanayım. Hı, evet. Evet, bu şekilde. Destemi bu şekilde ayarladım. Bir de bunları deneyeceğim. Sürekli deniyorum. Hiç bilmiyorum bu karakterleri. Tabii denerken de bazen ne yapacağımı şaşırıyorum. Ne yapmam lazım, ona ne koymam lazım diye. Karşı atak yaparken donup kalıyorum. <laughs> Özür dilerim. Ama bence bu şekilde bir savaşa girelim. Ondan sonra yanlışlarımızı, doğrularımızı konuşuruz. <laughs> Giriyorum. Abla girme, abla gir. <laughs> Giriyorum. Eyvah. Nay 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 nay. Üçüncü kuleyi de alıyorum. Geliyor. Geliyor. Abla mı? Opla. Oplar. Oplar. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Bak gene dondum kaldım. Neden? Neden? Çünkü yapamıyorum ben bunu. Ya mini Pekka, mini Pekka savaşı izledik. Gördünüz mü? Mini Pekka'mı deli gibi yedi ya. Yok yok, ben oynayamıyorum. Ben şu an kime hangisini atacağımı bilmiyorum ya. Bu kartlar yeni. Diğerlerine alıştım. Bir kuleyi beleş verdim. Beleş bir kule verdim. Şaka gibi. Şaka gibi.
Of. Neden böyle oldu? Bir kule beleş verdim. Yani hiç bilmediğim için kal geliyor bana çünkü. Bilmediğim için kal geliyor ama onun kulesini de aldık. Hah, sen hayırdır? Sakin oynayacağım. Kartları tanımam lazım. Öğrenmem lazım. Onun önüne o ne konulur diye. Panik yapıyorum. Havuç kızıma attım. Havucum hadi tek başına alırsın sen oraları. Sen halledersin. İki tane yani keltoşçuğa gittim, okları kullandım. Bu da hataydı. Şu elimle kaydırıp bırakmam çok yanlıştı. Bu çok hızlı vuruyordu. Değil mi? Evet, bu biraz önce devin hepsini yedi. Oo, koçbaşı gitti, kuleyi aldı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Eyvah eyvah, oraya bakmışım. Oraya bakmışım. Senin de kulen yarı canı gitti. Oyuna bak, oyuna. Hızlı atak saldırılar yapmam lazım. Menamı da bitirmemem lazım. Evet. Ay, böyle bir şey yaptım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi alacağım bence ya. Ben alırım. Ben alırım dedim ama ya. Ay! Neyse, sevdim bunu, tamam. Yendiğim şeyleri seviyorum. Yenildiğim şeyleri sevmiyorum. Ben çok üçkağıtçıyım ya. Gerçekten. Ay hadi tamam, iyi oyundu dedi. Teşekkürler canım. Teşekkürler. Bye. Harikayım. Neyse. Bunu sevdim. Ben bunu biraz daha çözersem iyi oynayacağım gibi. Bu arada ben gene girerken bir şey yapmayı unuttum. Aklımda olan bir şeyi gene unuttum. Neden? Çünkü unutkanım. Çünkü birçok şey düşünüyorum. Bunu açayım mı? Bana bunu mu açma demişlerdi. Bir dakika. Yok, diğeriydi, pardon. <gasps> Bu çok hızlı vuruyor. Ben bunu çok sevdim. Devi tek başına halletti. Helal olsun sana. Sana helal olsun. Sana bütün canlarım feda olsun. Dur bakayım. 773 kupayız. Ben neyi unuttum? Hiçbiriniz de demiyorsunuz. Şimdi şunu yükselteyim. Ha, bunu yükselttim. Harikasın. Uçan minik şey. Dur bakalım. Oklarımı da yükselteyim. Okları bir iki defa gene kötü kullandım. Bu arada arkadaşlar ben oyunu yeni öğreniyorum. Ben oyun yeni öğreniyorum. Yani çok beklentiye girmiyorum. Bu arada bu şey manam, iksirim 3,5.
İyi mi sizce? İyi mi o? Yani bunu düşük tutmak lazım değil mi? Onu ne kadar yani hızlı dönmesi için galiba öyle bir şey yazıyorlar. Neyse, çözeceğim bunları. Çözeceğim. Onları da halledeceğim yakında. Ben neyi unuttum? Hiç kimse demiyor. Bilgi. Şunu kullanacağım. Kullanacağım. Ben bu kart. Ya. Hı. Yükselt. Koçbaşım. Harika oldu. Harikasın, harikasın. Seviye 8 olduk arkadaşlar. <laughs> Tamam. Çok fazla sevinme. Birazdan yenilirsin. Başka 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 Pekka'ma da bir şey yapabiliyor muyum? Bunu da kullanayım ya. Pekka'm da iyidir benim. Hah, minik adam ya. Dur. Tamam. Evet. Bu da oldu. Başka bir şey var mı? Bunlarda da hepsinde yok mu? Ay. Hepsini kullandım. Başka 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 da ver ya. Ben bunu sevdim. Yok mu? Yok mu? Yok. Başka yok. Bu kadar. Git başka zaman gel diyor. Tamam. Girmişken şunları da yükselteyim. Hadi bakalım. Başka yok. Evet. Şurada ücretsizim var mıydı? Bunu da bana sürekli diyorsunuz biliyorum. Unutkanlık. Bende çok kötü şeylere sebep oluyor. Ne veriyor? Bedava? Bedava. Bedavayı bulamadım. Hı. Ücretsiz. Aldım. Yes. Onu da yükselteceğim. Ay 2 seviye mi bu? Başka başka da ver ha. Onunla girersen biterim. Beni harcarlar. 2 saniye içinde yok olurum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Koleksiyon seviyesi 1. seviye diyor. O ne demek ya? Onu bana bir açıklayın. Savaşa gireyim. Girdim. Savaşa girdim. Hadi bakalım. Bir el daha. Bir el daha yeneyim. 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 Ragnar geldi. Oo. Ragnar. Yes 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 yes. Bunu. No. Yep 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 yep. Ya hallettik. İyi iyi. Sağdan soldan elemanlarımız var. Pekka'sı da gitti. Çöp oldu Pekka'sı. Hadi bakalım. Kulesine de vurduk. Bu şekilde. Ben biraz ilerleyeyim. Koçbaşı gelir inşallah buraya. Eyvah ya. Ya kuleme gitmiyor. Koçbaşı gidiyor da şeye gidiyor ya. Sinir oldum. Ben de koçbaşı attım. Gaza gelerekten. Dur, halledeceğiz. Alacağız orayı. Canım benim, sen bana orayı ver. Ha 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 ha.
Harikayız. Harika ilerliyoruz şu ana kadar. Kuleye de vurduk. Şunları da bir salayım. Ya buna 3 tane miydi? Çok fazla kart attım. Panikten herhalde. Gene. Neyse, öndeyiz. Yavaş ilerleyeceğim. İksirim de olsun. İksirim de olsun. Şuradan bir atak yapalım. Hadi bakalım. Diğer büyük kulesinin 2000 canı var. Diğerinin 1584. Ben bence diğerine saldırayım. Hadi bakalım. Yes! Çektim bu sefer oraya. Hadi siz. Aa, saldırıyorum. Hadi kuşcuğum. Yeni kuşçuk seni. Seni sevdim. Seni sevdim. Hadi bakalım. Aa, aldık kuleyi. Aldık ki kuleyi. Yes! Ay ay. Oynarken var ya. Panik atak geçiriyorum. Bol şans, bol şans demeyecektin. Özür dilerim. İyi oyundu. İyi oyundu. Hı hı. Bir de bana galiba yorumlarda şunu almayın diyorlar. Onu hatırladım. Okuduğum çoğu yorumlarda abla şuradaki şu tacını biriktir. Ben onu biriktireceğim. İnşallah yani kesin açarım. <laughs> Severim. Ay. Dayanabilirsem söz veriyorum. <laughs> Açmayacağım. Ama dayanabilirsem. Huhu. Burada da bir şeyler var. Bunu da alayım. Bir de 1000 abone olmaya çok az kaldı. Çok az kaldı. 1000 abone olunca ne olacaktı? Klan kuruyoruz. Yes. Bir savaş daha atalım. Bitirelim oyunumuzu. Bugün benim takipçilerim 1000 abone yapar ya beni bence. <laughs> Oyuna odaklan. Oyuna odaklan abla. Zaten oynayamıyorsun. İyi, çok kötü bir şey yaptım ben ya. Aa, harikaydı. Aa! Savaşın. Savaşın askerlerim. Ben de şuradan sağdan soldan bir şeyler yaptım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen oyala, koç binicisin oraya gitsin. He, harika harika. Yes. İyiydi bu, iyiydi. İyiydi. <laughs> Şuraya da Goblin kulübesini kurarsam. Yani 3 kule istemiyorum artık. Bir tane de olsa olur.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay, mızraklı keltoşçukları varmış benim şeyimi aldı, gördün mü? Aha, şeyini de kurdu. 4 iksiri gitti oradan galiba. Öyle hesap yapıyorum. Bakıyorum. Küçük minyonları da gitti. Şunu şöyle öne kurdum. Ah, boşa kurdum sanki. Beklemem lazımdı. Hadi bakalım. Bir saldırı daha yaparsam o kule bende. Hadi bakalım. Ay, iskeletlerimi çöpe attım. Çöpe. Resmen çöpe attım. Koç binicisi orayı alır. Alır gibi. Aa. O havadan ateş ediyor. Goblinleri de vardı ya gerçi. Şuraya bir... Aa, o kuleyi istiyorum. O kule benim olacak. O kule benim olacak. Geliyor benim askerlerim. Hadi diğer kuleye de git. Yes! Ne oldu? Ne oldu? Hatalarım vardı. Evet biliyorum ama. Ah, orayı da alırdık. Sürem olsaydı orayı da alırdım bence. Kesinlikle alırdım ama. Yes. Bir maç daha gireyim mi? Çok hevesliyim şu an. Ah, yeni karakterleri denerken çok panik oluyorum çünkü. Nasıl şey yapacağımı bilemiyorum, konumlandıramıyorum. Ama bir maç daha atarız bence. Bu ne diyor? Anladım. Bir maç daha girdim. Hadi bakalım. Ivan. Ivan, Ivan, Ivan da Ivan. Üf. Ben ne koyacağım? Şunu koydum hadi. Ah! Havadan uçan şeyimi koymam lazım ya. Boşa gitti. Boşa gitti. Hadi koç bin. Çektim. Onda hem devi var hem de bu beni yener. Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ay, iksiri bitirdim. Yandan saldıracak ya. Ah! Neden havuç kızı saldın ki? Boşa boşa ölüm. Boşa boşa ölüm. Ah, panik. Panik atak ben. Ben bunu niye atmadım biraz önce? Yok muydu? Yok muydu? Nesi var? Nesi var onun? Devi var. Devine saklayacağım bunu. Devi var. Hadi bakalım. Hadi benim bıyıklı adamlarım. Of ya, sinir bozucu. Çok sinir bozucusun. Oradan gönderecektim, buradan gönderdim. Ne yapacağını şaşırsın diye. İnşallah şaşırır. Ben şaşıracağım gibi ama. Hadi bakalım. Uf, bu nasıl bir ataktı ya? Bu nasıl bir şeydi ya? Kulübemi saklıyorum. Deviyle şeyi var çekmek için. İksirimi dolduruyorum. O ölür zaten. Şöyle yavaş yavaş. Yandan yandan. Hadi bakalım. Ay, oklar minik şeyleri var sandım ama işe yaradı hakikaten. Uf, o da çok gıcık bir oyuncu kendisi. Kendisi. Bana vermeyecek. Bana vermeyecek bu oyunu. Alacağım ama. Sen görersin. Sen görersin. Mini Pekka bir tane vuruyor. Alırsın. Helal sana. Minik adam. Minik adam. Neyse, zor da olsa yendim. Sadece video çekerken öğrenme fırsatım oluyor. Öğreneceğim. Bir şeyleri deniyorum. Bir şeyleri çıkıyorum. Sizin istediklerinizi almaya çalışıyorum. Onları da öğrenmiş oluyorum. Şunu da açayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Canlarım, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Videoya sonradan ekliyorum. Çünkü sizinle önemli bir haber paylaşacağım. Malum abone artış hızımıza bakınca Bu video yayınlandığında büyük ihtimalle YouTube'da 1000 abone olmuş oluyoruz. Ve sizlere söz vermiştim hatırlıyorsanız. 1000 aboneye ulaştığımızda bir klan kuracağım demiştim. Ve sözümü tutuyorum. Klanı kurdum. Klan kupasını 2000 olarak belirledim. 50 kişi girebiliyor buraya bu arada. Bu yüzden herkes dahil olamayacak. Gelişimimize destek olabilmesi açısından. O yüzden bu şekilde yaptım. Bu duyuruyu videonun sonuna ekledim. Çünkü gerçekten Bal Kovası ailesinden videoları baştan sona izleyen sadık dostlarımın klana katılmasını istedim. Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum canlarım. İnşallah birlikte çok eğlenceli oyunlar oynarız. ID'mi de buraya koyuyorum. İnşallah koyacağım. Şuradan da ID'mi sizlerle paylaşıyorum. Görüşmek üzere. Bye.